Vücutta beş yüzden fazla görevi bulunan karaciğerin de detoksa ihtiyacı olabileceğini belirten uzmanlar, dikkat edilmesi gerekenleri sıraladı. Kandaki toksik maddeleri temizlemenin yanı sıra, safra üretmeye kadar birçok görevi olan karaciğeri temizlemenin yolunu anlattı. İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Tıbbi adı silybum marianum olan deve dikeni, anavatanı Akdeniz'e ait, halk arasında meryem ana dikeni olarak da bilinen, ismini büyük dikenli yapraklarındaki beyaz damarlardan alan mor çiçekli bir bitkidir. Hem kapsül, hem de çay formunda değerlendirilerek bitkisel takviye olarak kullanılan deve dikeni, insan sağlığına olan faydalarıyla öne çıkar. İçeriğindeki silimarin adı verilen aktif maddelerden biri, bu bitkinin tohumlarından elde edilir. Silimarinin ise antioksidan özelliklere sahip olması, deve dikeninin sağladığı faydaların temel dayanağını oluşturur. Deve dikeni faydaları nelerdir? Bitkiden elde edilen silimarin bileşiği sayesinde, antioksidan ve antiinflamatuar özellikler gösterebilen deve dikeni, karaciğeri toksinlerden arındırması, cildi beslemesi, diyabet tedavisinde kullanılması, sindirim sistemine yardımcı olması, bağışıklığı güçlendirmesi, idrar yolları problemlerini gidermesi, beyin fonksiyonlarını güçlendirmesi ve anne sütünü desteklemesi gibi faydalar içermektedir. Silimarin bileşiğiyle öne çıkan deve dikeni faydaları şu şekildedir. Deve dikeni hepatit, siroz ve sarılık gibi karaciğer sorunları için kullanılabilir. Kemik sağlığını destekler. Cildi besler ve aknelerle mücadele eder. Diyabet tedavisinde kullanılır. Sindirim sistemine yardımcı olur. Deve dikeninin bağışıklığı güçlendirme potansiyeli vardır. İdrar yolları problemleriyle savaşır. Beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Deve dikeni aynı zamanda anne sütünü destekler. Antikanser özellikler gösteren bileşenler içerir. Hazımsızlık semptomlarına karşı kullanılabilir. Karaciğer sağlığına iyi gelir. Antioksidan ve antiinflamatuar özellikler barındıran deve dikeni, siroz, hepatit B ve karaciğer yağlanması gibi karaciğer rahatsızlıkları yaşayan kişiler için bir takviye olarak bilinir. Deve dikeni, serbest radikallerle savaşarak, yara izlerini önleyerek ve toksinlerin karaciğere yapışmasını önleyerek, karaciğer fonksiyonunu iyileştirici hamleler yapar. Cildi besler, aknelerle mücadele eder. Yine antioksidan ve antiinflamatuar etkileri göz önüne alınarak deve dikeni, akne ve sivilcelerle mücadele eden kişiler için faydalı bir takviye olarak değerlendirilir. Diyabet tedavisinde kullanılır.
Deve dikeninin, özellikle tip iki diyabet hastası olan kişilerde, kan şekerini düşürücü etki yaptığı yönünde çalışmalar bulunmaktadır. Sindirim sistemine yardımcı olur. Silimarin bileşiğiyle öne çıkan deve dikeni, sindirim sisteminin daha sağlıklı bir şekilde çalışmasına katkı sağlar. Bağışıklığı güçlendirir. Silimarin bileşiğinin sağladığı antioksidan ve antiinflamatuar etkiler, kişinin bağışıklık sisteminin daha güçlü olmasını ve hastalıklarla mücadele etme konusunda, kişiyi güçlü kılmasının yolunu açar. İdrar yolları problemleriyle savaşır. Deve dikeni kullanımının, koyu renkli idrar problemi ve hepatit semptomlarını azalttığı bilinir. Bu faydanın, içeriğindeki silimarin bileşiğinden geldiği değerlendirilir. Beyin fonksiyonlarını güçlendirebilir. Antiinflamatuar ve antioksidan açıdan zengin bir bitki olan deve dikeni, özellikle Alzheimer ve Parkinson gibi beyin fonksiyonlarını etkileyen hastalıkların semptomlarını bir nebze olsun azaltabilir. Anne sütünü destekler. Deve dikeni, süt üretiminden sorumlu hormon olan prolaktinini harekete geçirerek, anne sütünü destekleyici bir özellik gösterir. Deve dikeni nasıl kullanılır? Deve dikeni bitkisi, özellikle çay olarak daha sık kullanılır. Bir bardak kaynamış suya bir tatlı kaşığı deve dikeni ekleyip, süzerek kahvaltıdan bir saat önce içebilirsiniz. Bu küre iki hafta ara vermeden devam edilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.